Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber futbol videosu çekeceğiz.
Evet.
İlk yanımda iki tane konuğum var. Birisi Ömer Talha, birisi de Aras Yemen.
Evet.
Şimdi e, videomuza geçebiliriz. İlk başta bir v bir maç yapacağız.
Çık. Dur ben telefonu koyacağım.
Tamam.
Hadi. Geç.
Şimdi kaçta bitiyor? üçte.
Tamam.
E, sonra sorularımız olacak.
Başla.
Başladı.
Gol.
bir sıfır.
Gol.
Gol, gol, bir sıfır.
Hadi hadi.
bir sıfır. bir sıfır devam ediyor.
Değil.
Aras, Aras kaleci geçti, gol.
Gol.
bir bir.
Başla.
Ömer, Ömer vurdu, Aras, Aras yattı, kurtardı. Ömer Talha ve değil, değil, değil.
Değil.
Ömer Talha gol.
Gol.
Ama Legend Thanos.
Değil.
Değil, dışarıda. Ve vurdu, olmadı. Vurdu, olmadı Aras Yemen. Aras Yemen vurdu.
Gol.
Gol değil, değil, devam.
Tamam.
Değil ve iki iki. iki iki maç.
Değil değil.
Değil kanka, direkten.
Gol gol.
Vurdu Aras.
El el eline gel.
Çok yok kanka. Çizgide tuttu.
On. Olmadı.
Hadi başla Aras. Aras, bu da olmadı.
Değil direkt direkt.
Gol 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 gol.
On direkt.
Bakalım.
Bak direkt.
Hemen.
Bak direkt.
Direğe bile değmiyor.
On.
Devam. Direğe bile değmiyor.
On.
<laughs>
Tamam. Hadi ne oldu?
Hadi. Devam. Vurdu. Aras kurtardı.
Değil.
Değil değil, gördük. Vurdu kafayla, olmadı. Aras kurtardı. Arkadaşlar ilk defa uzun video çekiyorum bu arada.
Değil.
Değil. Hop. Stop demeden serbest vuruş.
Oğlum ama buraya. Oğlum unuttum, boş ver, tamam.
Tamam neyse, devam edelim hadi.
Gol.
Değil, şuraya geçti.
Oğlum orada gol. Orada bak eski gol.
Gol mü? Tamam. Gol. O zaman maç bitti.
üç iki.
Şimdi ikinci etabımıza geçiyoruz. Ee, ikinci etabımız neydi ya bunun ismi? Futbolcu bilmece.
Evet. Ama son harfiyle değil. İstediğim futbolcuyu söyleyebilir.
Evet. Ben ben size bir kopya vereceğim. Bulmaya çalışacaksınız. otuz yaşından büyük bir futbolcu.
Messi.
Hayır.
Ronaldo.
Evet, doğru.
Yeah.
Hayır, iki tane baştan. Çünkü herkes bir tane hakkı var.
Şimdi ne oldu?
Üç. Ee, şimdi hala sıfır sıfır.
Hı.
Bir kere söyleme hakkınız var. Şimdi
Hadi.
yirmi yaşından küçük bir futbolcu.
Kenan. Kenan.
Hayır.
Messi.
Oğlum Messi yirmi yaşından küçük değil ki.
Kenan.
Hayır.
Arda.
Hayır, bir tane hakkım var. Şimdi ar- sende.
Oğlum bu Messi dedi.
Abdülkerim.
Oğlum.
Abdülkerim dedi.
Hayır değil.
Kim bildi?
Hayır, devam ediyor.
Tam Kerem Aktürkoğlu.
Ee, şey genç yetenek.
Genç yetenek ne oğlum?
Profesyonel futbolcu olmaya doğru gidiyor.
E, Ronaldo.
Oğlum Ronaldo yirmi yaşında, on sekiz yaşından büyük mü?
He.
Ay küçük mü?
Hadi bakalım. Şu an bilen çıkmıyor.
Oğlum boş ver soruyu.
Kerem Aktürkoğlu.
Doğru. bir sıfır.
Carlos.
beş tane soru soracağım bu arada burada.
Tamam.
Tamam.
Çünkü bu kısa bir etap. Ee, Manchester City'den otuz yaşından büyük bir futbolcu.
Ee, Bruno Fernandes.
Bruno Fernandes Manchester United'da.
Sen ne dedin? Manchester City mi dedin?
Aha, City dedim ben.
Ee, o zaman Haaland.
Haaland otuz yaşından büyük değil.
Ee, büyük değil.
Hayır, Aras'ta sen nasıl biliyorsun hala? Aras sen nasıl?
Ben bilmiyorum.
Tamam.
Tamam.
Şimdi ne oldu?
Sen bir daha söyle, Aras'a geçecek sonra.
Ben öyle takımlardan hiç bilmiyorum.
Tam başka sorayım o zaman.
Tamam o zaman
Ee, Süper Lig'de oynamış bir efsane söyleyin.
Maradona.
Ya Süper Lig'de diyorum, Süper Lig'de.
Süper Ronaldo.
Ronaldo Süper Lig'de mi oynadı?
Oğlum ben bilmiyorum ki Süper Lig'de.
Arda.
Efsane. Efsane eskilerden. Kaleci.
Volkan Demirel.
Doğru. bir bir.
Oğlum ben üç tane sor.
Tamam, üç tane çünkü siz bilemiyorsunuz hiçbir şeyi. Aa, Manchester United'da oynamış bir efsane.
Ronaldo.
Doğru. iki bir. Arkadaşlar bilerek kolay soruyorum, bilemiyorlar. <laughs>
Hadi.
Şimdi ne sorsam?
Eski bir futbol.
Ronaldo kaç yaşında doğmuştu? Ay kaç yılında doğmuştu?
O bunu bilemeyiz.
Lan ne çok kolay.
Bin...
yetmiş altmış.
Hayır, bin yetmiş altmış değil.
Ya başka sor.
Dur. Ben bir şey söyleyeceğim.
bin sekiz yüz.
iki bin on.
iki bin on mu? <laughs> Ronaldo ortaokula mı gidiyor oğlum?
<laughs> Ya e,
<laughs> Neyse bunu da bilemediniz. Cevap bin dokuz yüz seksen beşte.
tam başka bir soru sor.
Ronaldo hangi ayda doğmuştur?
Oğlum, oğlum Ronaldo.
Ya çok kolay.
Ya futbolcuların başka şeyini sor.
Cevap Şubat'ın beşiydi.
Tamam.
Ee, ne sorsam?
Ben de soruyorum burada.
Hayır sen sorma. <clears throat> Şimdi ne soralım?
Hadi.
Ne sor? Biraz kolay sorayım ki.
Hadi.
Ee, Fenerbahçe'de oynamış bir efsane.
Roberto Carlos.
Hayır, e, öyle efsane değil. iki bin on yedi, iki bin on altı, iki bin on sekiz aralarında.
Ferdi.
Ferdi Kadıoğlu iki bin on altıda yoktu ki Ferdi.
Volkan oynadı mı?
iki bin on altıda oynamadı.
Ee, oğlum bilmiyorum.
Abdülkerim. Ay boş ver.
Abdülkerim Galatasaray'da oynuyor.
Doğru.
<laughs> O Abdülkerim mi?
Oğlum hadi kapat.
Hayır oğlum.
Kahveci.
İrfan Can Kahveci.
Kahveci ne lan?
Evet.
Yok. Size bir kopya vereyim.
Edin Dzeko.
Oğlum Edin Dzeko iki bin on yedide Fenerbahçe'de bile değil. Bir tane kopya vereceğim.
Oğlum.